geçtikçe artan bulaşıcı hastalıklar ve virüsler sebebiyle dezenfeksiyon işlemleri diş hekimlerinde oldukça önem gösterilmesi gereken bir konu haline gelmiştir. Cleanvac aerosol emiş ve filtrasyon cihazı ortamdaki virüs, koku ve mikropları çekerek hastaya yakın temas halinde bulunulan havanın sterilize edilmesini sağlar. Ayresol emiş ve filtrasyon makinesi 3 makaslı ergonomik yapısıyla kullanım kolaylığı sağlar. Ayak koluyla kolayca kumanda edilebilir özelliğe sahiptir. Teleskopik kol üzerinde bulunan ayar kolu sayesinde vakum emiş gücü ayarlanabilir. Vakum ünitesi iki ayrı filtreleme sistemini bünyesinde barındırmaktadır. Emilen hava önce 3 nozullu ULV haznesinden geçirilerek dezenfekte edilir. ULV haznesinden geçen hava su haznesine yönlendirilerek emilen partiküllerin %99.9 oranında filtre edilmesi sağlanır. Tüm bileşenler birbirinden bağımsız şekilde istenilen mesafede konumlandırılabilir. Cleanvac temizlik makineleri dünya için Türkiye'de üretiyoruz.